Elhamdülillah. Adalet tez tecelli etti.
Dilaver Bey'in bu işi başına sardığını dememiş miydin? Şimdi ne oldu?
Beşeriz Naip Hazretleri. Şaşarız o sebepten bazı. Malum, Dilaver Bey'le ticaret meselemiz ve dahi münakaşamız var idi. O hararetle ilk aklıma o gelmişti ama hata etmişiz.
Ödemiş ha. Esas fikrini değiştiren nedir onu diyesin.
Mühim olan atlanmış olması Mahmud. Ötesi bizi alakadar etmez.
Bu mühimdir üstadım, nasıl alakadar etmez?
Müsaade var mıdır Kadı Hazretleri?
Buyurasız Ketuda Efendi. Hayır olsun.
Hayırlı haber vermek için geldim Kadı Hazretleri. Geçmiş olsun Ödemiş ağa. Ziyade sevindim. Allah bir daha göstermesin.
Amin. Allah razı olsun Dilaver Bey. Bu zor zamanlarda yanımızda oldunuz.
Biz dostlarımızı yarı yolda komayız Ödemiş ağa. Yüzünüz de pek yakışmış Naib Hazretleri. Ziyadesiyle hak ettiğiz tabii. Neticede Kimesle'nin alt edemediği İsevi hekimi kendi ilminizle alt ettiniz. Bursa'mızı ve bizleri çok gururlandırdınız.
Eyvallah. Lakin takdir bekler değiliz.
Payitaht eliyle Kethüda ilan edilmişiz. Gayrı övgümüz hayrınız için öfkemizden yeğdir.
Ee, Ketuda Efendi, nedir şu hayırlı haberiniz?
Malumunuz, bir sünnet cemiyeti tertip eder idik. Hazır şehzademiz de buradayken
Ben de düşünür idim, davet edelim diyor. İsabet etmişsiniz.
Müsaadenizle medreseye geç kalırım.
Ne yaparsın be adam? Ne yaparsın? Üstümüzü başımızı çamur ettin.
Ne hayrı kaldıydı ki kaftanın?
Hele şu meczubun ettiği lafa bak.
Kızmayın deliye Naip Hazretleri. İmdi temizlerim.
Bırak!
Ama... Ama...